Bu görüntüyü nasıl elde edeceğiz? Bir kere tablolarımızı mutlaka alana gömmemiz lazım. Neden? Çünkü mesela şuradan bir satır sildiğimizde tabloda orantılı olarak yukarıya çıkmış olsun. Ya da yazdığımız zaman tablomuz bakın eğer gömülü olmazsa bu şekilde aşağı kaymaz. Dolayısıyla tabloyu gömmemiz lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi bir kere tablolarımızı dışarıda yaptığımızda mutlaka yazı alanları içerisinde olacak. Bu şekilde dağınık yaptık, hazırladık ve getirip şu araya gömmemiz lazım. Önce bunu ayarlayalım. Hizadan ortalayalım. Şöyle de aralarını eşitlemiş olalım. Şimdi bunu grupluyorum. Ctrl grup, Ctrl X kesiyorum. Getiriyorum. Sanki buraya yazı yazar gibi bir alan açıyorum. Ctrl V yapıyorum. Sonra bunu tutup aşağı doğru çekip istediğim yere getirebilirim. Yukarıya alalım biraz. Evet, işte bu şekilde. Hafif daha aşağı alalım. Bu şekilde ayarlamış oluruz. Artık bu gömülü olduğu için mesela şöyle ileri geri götürebiliriz. Alanı açıp yazma işlemine devam edebiliriz. Yani buraya enter vurup yazma işlemine devam edebiliriz. Hiç sorun olmayacaktır.